Evet arkadaşlar, bugün size videomda Türkiye'nin ne kadar kötü yönetildiğini Türk futbolu üzerinden izah edeceğim arkadaşlar. Geçen biliyorsunuz işte Fenerbahçe Galatasaray derbisi oldu. Galatasaray'ın 3-0 kazandığı. Benim müdürüm de maça gitti. O da hasta Fenerbahçeli. Arkadaşlar, tribündeki sahneyi anlatıyor bana. Arkadaki iki kişi Fenerbahçe 1-0 mağlup durumdayken sen diyor kur korumada mı kalacaksın yoksa diyor bir kısmını borsaya geçirecek misin diyormuş. Öndeki hanımefendi bir kadın varmış, böyle güneş gözlüklerini takmış, böyle maç izliyor. Kolunda Hermes çanta. Ay şekerim, bugünkü gittiğimiz restorandaki Fransız şarabı ne kadar güzeldi değil mi diyormuş. Arkadaşlar, demem o ki yani neye bağlayacağımı söyleyeyim. Artık Türkiye öyle bir ülke oldu ki hani benim babamın çocukken maça götürebileceği bir ülke olmaktan çıktı. Yani bir bilet 10 bin lira arkadaşlar. 6 bin lirayla 10 bin lira arasında değişiyordu. Ya bugün bir öğretmen mesela benim babam iki bilet alabilir miydi? <laughs> Yani zaten bütün maaşını aşıyor yani. Orta direk o kadar silindi gitti ki tribünlerin de artık yapısı değişti. Mesela ben Galatasaraylıyım. Biz eskiden ayağımız titrerdi maça giderken. Hani orada gelecekler böyle biz boğacaklar böyle fanatik Fenerbahçelerin yerine böyle restorandan çıkmış. Acaba statta hangi yatırım aracına paramı bağlayayım diyen mutlu minik azınlık. Biz böyle bir de arkadaşlar kur korumalı mevduat diye bir şey çıktı. Biz böyle bu fakir millet, 82 milyon millet, 1 milyonun zenginin aman parası değer kaybetmesin dolar karşısında, kaybederse biz vergilerimizle veririz. Açlıktan da ölsek yeter ki siz servetinizi koruyun diye böyle bir saçma sapan rezil bir para politikasına döndüler arkadaşlar. Yani tersine bir Robin Hood'luk var burada. Yani fakirden alıp zengine vermek. Hala diyor ki vergiyi diyor tabana yayacağız. Ulan tabanın daha nesine yayacaksın? Taban artık şey, tabana yayacak bir şey kalmadı yani. Taban açlıktan inim inim inliyor. Hala tabana yayacakmış. Ya sen önce bir tavana yay artık. Arkadaşlar, Fenerbahçe'nin tribünlerinin özelliği o tezahürat yapmayan, çitlek çitleyerek, viski içerek seyreden bir tribün oldu yani. İşte bu Türkiye'nin ekonomisinin, gelir adaletsizliğinin nereden nereye geldiğinin en güzel ispatıdır. Peki arkadaşlar, 2003'te böyle miydi? AKP iktidarından önce bizim iki takımımız doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gidiyordu. İki takımımız. Şimdi bir takımımız bile gidemiyor.
Arkadaşlar biz dünya üçüncüsüydük ya. Dünya üçüncüsüydük. Sonra Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek finale falan kalmıştık falan. Yani böyle artık gediklisi olmuştuk yani bu uluslararası turnuvaların. Kulüplerimizin başarıları desen öyle. Avrupa şampiyonu Galatasaray, çeyrek final oynayan ertesi sene Galatasaray, ne bileyim Fenerbahçe işte yarı finallere falan çıkabilmişti falan. Yani Trabzonspor her zaman için Avrupa'da başarılıydı. Yani belli bir ilk 16'ya kadar kendini zorlayabilen bir şeydi. Şimdi arkadaşlar futbolu bir matematikçi gözüyle size izah edeceğim. Bunda da hani futbolun en uzmanı kimdir arkadaşlar? Alex Ferguson değil mi? Premier Lig'e işte şu kalınlıkta bir kitabı var. Oradan da betimlediğim, benim matematiksel bilgimle de betimlediğim bir tabloyu sizinle paylaşacağım. Alex Ferguson diyor ki transfer takımı geriye götürür diyor. Bu bir. Demek ki neymiş? Transfer yapmak çok iyi bir şey değilmiş. Transfer diyor işin diyor süsüdür. Kendiniz yetiştirirsiniz, bir iskelet oluşturursunuz. Bu size 10 sene oynar diyor, 15 sene oynar diyor. Ha bir yerde bir aksaklık olduğunda bir ya da iki transfer yapılır diyor. Bakıyoruz arkadaşlar son 10 senenin Maçkolik'ten verilerine. Dünyanın en başarılı takımları kaç transfer yapmış? 20 yaş üstü. İşte Paris Saint-Germain 2. Real Madrid 3. Barcelona 3. O da bir kadro değişiminden. Fenerbahçe'ye bakıyoruz arkadaşlar. 15 futbolcu gitmiş, 18 futbolcu geri gelmiş. Galatasaray'a bakıyorsun öyle. Beşiktaş'a bakıyorsun öyle. Arkadaş transfer bu işi başarıyla yapan kulüpler 2 ya da 3 transfer yapmış. Sonra arkadaşlar bu işi başarıyla yapan ülkelerin, kulüplerin bütçelerine baktım arkadaşlar. %30'unu altyapıya ayırmışlar. %20'sini tesisleşmeye ayırmışlar. %50'sini de transfer ve maaşlara ayırmışlar. Bizdeki orana bakıyoruz arkadaşlar. %95 transfer ve maaşlar, %5 tesisleşme. Artık sen bütün şehirleri betonlaştırdın. Hiçbir spor alanı bırakmadın. Sokak futbolunu bitirdin. Tesis desen yok. Benim bulunduğum semtte bir tane futbol sahası var. Saatlik işte orada haftada 2 saat çocukların topu ayağa değecek de bir başarı, bir kendini geliştirecekler. Transferden örnek verelim arkadaşlar. Bir de şey diyor, dar kadro diyor şampiyon olur. Bakın bizim bütün futbol yorumcularını dinleyin. Geniş kadro olursa işte çok kulvarda işe yarar. Bu ülkede futbolu en iyi bildiğini söyleyen Fatih Terim bile geniş kadroda geniş kadro, geniş kadroda geniş kadro dedi. Arkadaşlar geçen seneki sağ bekleri söylüyorum Galatasaray'ın. Yedlin, Boey, El Abdamai. 10 milyon euro harcamışsın. Bunların bir tanesi oynayacak. İki tane de yedek sağ bek var. Altyapıdaki sağ bek nasıl girecek abicim?
34 maçta 2-3 maç cezalı oluyorsun, sakat oluyorsun. Orada da bırak altyapıdaki çocuk çıksın da oynasın. Beşiktaş arkadaşlar dar kadroyla şampiyon olmadı mı son şampiyonluğunu? Sonraki sene geniş kadro yaptılar. Aynı kadroyu da koruyarak geniş kadro yaptılar. <laughs> 6. oldular. Ya da 5. oldular, şu an hatırlayamadım. Yani şampiyonluktan koptular. Demek ki neymiş arkadaşlar? Dar kadro şampiyon oluyormuş. Büyük takımlar, büyük kulüpler bütçelerinin %50'sini tesisleşme ve altyapıya harcıyormuş. Bizdeki gibi %5'ini yapmıyorlarmış arkadaşlar. Arkadaşlar futbol deyip geçmeyin, çok ciddi bir ekonomi. 200 milyon euro her sene hiç oynatmadığımız futbolculara, senede 1-2 maç oynayan futbolcuların hem futbol hayatlarını bitiriyoruz, yedek bırakarak vesaire onları da gözden düşürüyoruz. Hem de ülkeden adam simit satıyor, forma alıyor, kulübüne destek oluyor. Ali Koç gidiyor, Lincoln, Bruma, Crespo, Areo, bunların bir tanesini oynatacaksın, 4 tane ön libero alıyorsun. Kardeşim bir tane al ya. 10 üzerinden 10'luk, 9'luk bir tane adam al. 10 üzerinden 6'lık, 7'lik, 10 adam alacağına para ver, al. Altyapıda arkadaşlar 1 milyon Türk Almanya'da gencimiz hem Alman milli takımını besliyor hem Türk milli takımını besliyor. Biz 82 milyon gencimiz, başarımız ortada. Dünya Kupası'na katılamıyorsun. Ya bu milli takımda Faroe Adaları'yla, Liechtenstein'la, Andorra'yla hepsinin 3 ülkeyi topla, bizim bir semtimizin en küçük ilimizin Hakkari'nin nüfusu değil ya. Nüfus olarak söyledim yani en küçük diye. Ya böyle rezalet olur mu? Peki arkadaşlar bu analizleri geçmişe dönüp Maçkolik'ten bu verileri alıp analiz yapıp işte Alex Ferguson'un bu kitabını okuyup matematikle birleştirecek işte ne bileyim federasyon yetkilileri yok mu falan yok mu diye sorarsanız federasyon başkanları kim arkadaşlar? Nihat Özdemir'di. Ondan önce Yıldırım Demirören falan. Bu 5 tane müteahhit var ya. Abi biz bunlara ne versek yetmiyor ya. Ülkenin 29 yıllık gelirini 10 katı, maliyetinin 10 katına dolar, euro üzerinden vergilerimizi bağladık. Milletin anasını belleyecek, dedirtecek kadar zengin ettik. Futbolumuza da musallatlar. Bunlar anasını satayım her bir boku affedersiniz bunlar biliyor. Futbolu da ele geçirmişler.
2003'le geldiğimiz bir noktaya bakar mısınız arkadaşlar? Türkiye nereden nereye gelmiş? İki Şampiyonlar Ligi'nde takım gönderirken şu an hiç gönderemiyorsun. Uluslararası arenada Faroe Adaları seni yeniyor. Lüksemburg seni yeniyor. Rezalet yani. Normalde bir ülkede mesela bu adam Japon olsa bu federasyon başkanı harakiri yapar arkadaşlar. Onuruna yediremez lan. Peki kulüplerdeki durum ne arkadaşlar? Geçen seneninkine göre söyleyeyim. Önümüzdeki UEFA sıralamasındaki kulüpler düzeyindeki 11 ülkenin nüfusundan da bütçesinden de toplamından daha fazla bütçemiz ve nüfusumuz var. Ama biz onlardan gerideydik. Rezalet. Her alanda böyle arkadaşlar. Bak futbol üzerinden Türkiye ekonomisinin, tribün yapısının nasıl değiştiğini ve bizim nasıl bir model olunması gerektiğini de söyleyelim. Yapmışlar. Rasyonel insanlar arkadaşlar başarılı modelleri alır, süzer, kendi ülkesine uyarlar ve söyler. Mesela şöyle olsa, şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Hani geniş kadro şampiyon oluyordu da bilmem ne falan diye. Hasbelkader Galatasaray'ın 5 stoperi birden sakatlandı ya da cezalı oldu. Mecburen Ozan Kabak'ı oynatmak zorunda kaldı Fatih Terim. 15 milyon euro kazandı. Hani gençler, hani geniş kadro? Al işte Türk genci de oynuyormuş. Transfer yasağı geldi Trabzonspor'a. Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür'ü oynatmak zorunda kaldı. Hüseyin Türkmen'i oynatmak zorunda kaldı. Çocuklar çıktılar, goç gibi oynadılar. Yusuf Yazıcı falan da 15 milyon euro para kazandırdı. Gençlerimizin eğitimine, sporuna etkin bir şekilde önem vermiyoruz. Versek bile oynatmıyoruz bu sistemle. Seri, Enzonzi, Lemina arkadaşlar ön libero bir tanesi oynayacak. 3 tane mükemmel ön liberosu vardı Galatasaray'ın 2 sene önce. Ya siz şimdi buradaki Kaan ön libero 19 yaşında altyapıdan çıkarmış. O oynar mı arkadaşlar? Oynayacağı aklı keser mi yani? Sonra gidiyorlar işte ikinci ligde. Halbuki çocuğa iki şans verilse belki oynayacak. İşte verildi Ozan Kabak'a, şimdi Avrupa'da oynuyor. Altınordu örneği var. Altınordu milli takımın şurada bir semtten topladığı çocukları eğiterek milli takımın 4 oyuncusunu oluşturuyor. İşte Cengiz Ünder, Çağlar Söyüncü vesaire. Avrupa'ya gönderdi bunları. Berkeleri vesaire falan. Transferde az transfer. Federasyon şunu söyleyecek. Arkadaş senede 3 transfer yapabilirsin. Ne harcıyorsan harca, umurumda değil. Ama başarılı örnekler %30'unu altyapıya ayırmış. Arkadaşlar bak bu Enzonzi, Lemina Seriye ödenen 15 milyon euronun sadece bir tanesi alınsaydı, kalan 10 milyon euro altyapıda 10 bin çocuk evine servisle alır getirirsin, antrenman sahasına götürürsün, geri bırakırsın, hocasına, altyapı hocasına maaş verirsin. Sen oradan ne Leminalar ne Enzonziler çıkardı. Arkadaşlar bu ülkede bir tek Türk sevilmiyor ya. Bu ülkede bir tek Türk'ten nefret ediliyor. Bir de fakirler sevilmiyor artık yani. Bunu anladık yani. Tribünlere gitme özgürlüğünü aldınız. Bir eğlencemiz vardı, bir futbolu vardı bu ülkenin. Onu da çok yanlış yönetiyor. Gene bu beşli müteahhit grubu. Birileri çete diyor. Grubu diyelim biz. Arkadaş nesiniz siz ya? Bir düşün artık yakınımızda. Bunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Halbuki dediğim gibi mesela federasyon başkanı şunu söylemesi lazım kardeşim. %30'unu benden aldığın hani yayın gelirleri vesaire ödüyor ya. Git bunun %30'unu altyapıya fatura et. Bana da ispatla işte şu şu hocalara bunlar maaş bordroları. Bu çocukların beslenmesi için yapılmış bir harcama. Bu da altyapı için kurduğum tesis. Getir faturayı, al bu %30'unu. Yoksa vermeyin kardeşim. Ama bunları düşünecek şey yok ki. Yani siz bir başkan olacaksınız da bunlarla mı uğraşacaksınız? Taraftar sizden acil şey istiyor. Başarı istiyor. İşte öyle olunca arkadaşlar Türkiye'nin tribünlerinden tut sahasına kadar, başarısına kadar her konuda neden gerideyiz? İşte bu liyakatsız, bu iş bilmez yöneticiler yüzünden. Hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Bu videomda size Türk ekonomisinin ne durumda olduğunu, Türkiye'nin başarısızlığının ne boyutta olduğunu futbol üzerinden anlatmaya çalıştım. Lütfen ben size herkesin duyduğu şeyleri söylemem. Hani gerçekten hiç kimse bir şey söylemiyorsa o konulara değinirim. Bu arada videomu paylaşırsanız bir Zafer Partili olarak bu akıllı insanları organize edip bir araya gelecek bir kadro yığınla arkadaşlar partimize doluşuyor. Çok iyi projelerimizle halkın karşısına çok yakında çıkacağız.